Merhaba arkadaşlar, BRICKSandFUN kanalıma hoş geldiniz. Lego City iki bin yirmi birde yeni bir yol seti çıkardı arkadaşlar. O seti göstereceğim size şimdi. Hop, şöyle. Yeni road plate'ler bunlar. Şöyle göstereyim. Heh. Yeni road plate'lerimiz bunlar. Eski plate'ler daha çok şöyle tırtıklı zeminde, ortası sadece küçük bir kısmı yol gibiydi. Yeni plate'ler daha çok yükseltili ve daha çok şehir hissi veren bir şekilde yapılmış. Bu yol plate'leriyle beraber Lego City üç tane daha yeni set çıkardı. iki bin yirmi bir yılına ait. O setlerle beraber yeni bir şehir projesi oluşturuyor. Kendi içinde bir şehir projesi oluşturuyor. Ben de sizlere o şehir projesini yapacağım. Yavaş yavaş başladım. Bir tane stop motion çektim. Onu kanalımda yayınladım.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. World of make-believe. Kids screaming in their cradles.
O bu plate'lerle yapılmış bir animasyondu. Yeni şehir projemi bunlarla beraber başlatıyorum. Umarım beğenirsiniz. Setleri şöyle kabaca size bir göstermek istiyorum. altmış üç yüz dört numaralı setimiz road plate'ler. altmış iki yüz doksan bir numaralı apartmanımız. altmış iki yüz doksan iki numaralı büyük şehir setimiz ve altmış iki yüz doksan numaralı minik skate parkımız. Bu dördü birbiriyle bağlantı kuracak ve küçük bir şehir projesi oluşacak arkadaşlar. Şöyle size bir ipucu vereyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu roadlarla, yani bu o bu o bu plate yok. O bu plate bu o bu bu umarım beğenmişsinizdir. Yeni şehir projemi o o o o o o o o o.